Günaydın. Bugün torunlar geldiler kahvaltıya. Anneleri bıraktı gitti de işe. Bu da oyuncak döküntümüz. Kahvaltı hazırladım onlara. Pesmet yap diyor büyük torun, bunu sever. Yaptım ben de. Halamız daha yeni hazırlıyor her şeyi ama bunlar çok acıkmışlar.
Yumurta patates kızartması.
Yumurta patates kızartması geliyor. Yumurta gelecek. Kırdık. Patates kızarıyor. Elif'im dünyalar tatlısı. Pesmet sever. Babaannesinden pesmet ister.
Gülce hadi otur babaannenin yanına.
Gel Gülce. Yer sofrası severler bir de. Masada oturmayalım, sandalyemizi getirmedik mama sandalyemizi diyorlar.
Bebekler mama sandalyeler olduğundan haberleri var.
Biliyorlar tabii her şeyi. Çok akıllılar. Şey, şekilli şekilli pesmet yaptım onlara. Ayılar var. Neler var Elif? Bitirdiniz mi ayıları? Yıldızlar var.
Nerede ya?
Varlar mı hepsi?
Yıldız nerede?
Bitirmişsiniz demek ki. Sen kaç tane yedin?
Yok. Ben mi? İki.
Aha, iki yıldız mı yedin?
Hayır, yıldız iki yemedim. Bir yedim.
Ay mı yedin?
Bir tane daha yedim.
Ayı mı yedin bir tane de? Bak kalpler var. Al kalpleri ye.
Kalp.
Hah, burada al Gülce, sen de kalbin birinde sen ye gel.
Hani bebek gibi sütler var ya.
Hoşça kalın. Bugün böyle oturacağız çocuklarla akşama kadar. Anneleri babaları gelecek.
İstersen sütler bebek gibi var ya.
Ka- akşam yemeği yeriz. Gece giderler.
Bu da pis. Kalsınlar valla. Yok, bunların hepsini bir daha yıkayalım yemekten sonra.
Üç tane pesmet yedi Gülce. Yumurta yedireceğim şimdi. Hadi gel Gülce sen de.
E, buraya tableti yıka, yıkamamış da ondan tablet açılmamış.
Çok acıkmış, pesmeti hızlı hızlı yedi.
Kapat gözlerini kapat.